Almanya'da biliyorsunuz her şey kurallar ve yasalardan ibaret ve çocuklar yasal olarak ev işlerinde yardım etmek zorunda. Evde yaşayan çocuklarınız varsa ve yardım etmiyorlarsa bu videoyu onlara gösterebilirsiniz. Ya da çocuklarımızı evde hangi yaşlarda ne kadar bırakabiliriz? Şimdi Almanya'da çocukların evde yardım edip etmemesi bir tercih değil. Yani yasal bir zorunluluk da diyebilirim. Devlet ne diyor? Devlet şunu diyor. Çocuklar anne babalarının evinde yaşadıkları sürece yaşlarına ve güçlerine uygun olarak ev işlerine yardım etmek zorundadır. Yani bu kadar net, devlet bunu da ifade ediyor. Ve bu yasa, bu kural Bürgerliches Gesetzbuch yani Alman Medeni Kanunu'nun paragraf 1619. maddesinde açıkça yer alıyor. Yani kanunen, kanunlarda, kitaplarda bunu okumak, bulmak mümkün, orada belirtilmiş. Yani çocuklar sadece okulda değil, evde de sorumluluk sahibi olmalı diyor yasalar. Tabii ki buradaki devletin amacı çok basit. Diyor ki ailede herkes elini taşın altına koymalı. Eğitim biliyorsunuz genç yaşta başlıyor, çocuk yaşta başlıyor. Peki ev işlerinde yardım etme görevleri tam olarak nedir? Ne kadar yardım etmeli çocuklar? Yaşlarına göre değişiklik gösteriyor mu? Yardım etme kuralları. Yasa bu şekilde çok açık. Diyor ki çocuk yaşına, gücüne uygun şekilde ailesine ev işlerinde yardım etmekle yükümlü. Yani çocuğunuz sizinle birlikte aynı evde yaşıyorsa kendi gücüne ve yaşına göre sorumluluk almak zorunda. Örneğin 10 ile 12 yaşında bir çocuk haftada 3 ile 7 saate kadar yardım edebilir. Ya da 14 yaşından büyük bir çocuk için bu süre 7 ile 8 saate kadar çıkabilir. Tabii ki yaş büyüdükçe yardım etme zamanı da artıyor. Şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Yani yasa bunu da diyor. Bu görev okulu etkilememeli. Ve anne babalar çocuklarını çalıştırmak için değil, tabii ki sorumluluk bilinci kazandırmak için bu yardımı istemeli. Bu cezalandırmak değil tabii ki. Aile içinde dayanışmayı öğretmek. Peki çocuklarımızı evde yalnız bırakabilir miyiz? Almanya'da bunun için kesin bir yaş sınırı yok. Bunu bir söyleyeyim. Yani bu yaşta şu kadar dakika, şu kadar saat tek başına kalabilir diye bir yasa yok. Uzmanlara göre genel sınırlar şu şekilde: 0 ile 4 yaş arası asla yalnız bırakılmaz. Mantıklı değil mi? Devamında 4 ile 6 yaş en fazla 10 ile 30 dakika ama anne ya da baba çok yakın olmalı. Yani öyle arabaya bineyim işte 5, 6, 10 kilometre ileride bir markete gideyim değil, mahallede olabilir mesela. 7 yaşta da şu şekilde en fazla 1 ile 2 saat yalnız bırakabilirsiniz. Bu da çocuğunuzun olgunluğuna göre değişebilir. Yani çok olgunsa 2 saatte olabilir. 11 yaşta da daha uzun süre ama açık kurallar konulmalı. Yalnız kalıyorsun ama dışarı çıkmak yok, eve kimseyi almak yok gibi. Ve 14 yaşındakiler için gece evde yalnız kalabilir eğer güvenilir ve sorumluluk sahibi ise.
Yani 3 aşağı 5 yukarı bu şekilde, dediğim gibi net saatler ve yaşlar yok. Bu tek başına bir yasa değil. Mantık, olgunluk ve güvenlik birlikte değerlendiriliyor. Bunu siz ebeveyn olarak değerlendiriyorsunuz. Bir şey olursa unutmayın, sorumluluk yine anne ve babaya ait her zaman. Peki çocuklar dışarıda ne kadar kalabilir? Hani işte dışarı çıkma saatleri, saat kaçta akşamları evde olmak zorundalar? Bu da yasal olarak düzenlenmiş durumda tabii ki. Jugendschutzgesetz yani gençleri koruma yasası bunu çok açık belirtiyor. 14 yaşın altındakiler genelde en geç akşam 22'ye kadar dışarıda kalabilir. 22'den sonra yani yasak. 15 yaş için akşam saat 23'e kadar. 16 yaş ve üstü gece yarısına kadar kalabilir. Ama ebeveyn yanında olursa tabii ki daha uzun dışarıda kalabilir. Ebeveyn yanında yoksa gece saat 0'dan önce eve dönmek zorunda, 0'dan sonra dışarıda kalamaz. Ayrıca 16 yaş altı çocuklar saat 23 ile saat 5 arası lokantada, barda, disco gibi yerlere giremez. 18 yaş altı gençler sigara ve alkol satın alamaz. Jugendgefährdende Orte yani çocuklara uygun olmayan yerler, örneğin işte dediğim gibi gece kulübü ya da erotik mekanlar her yaşta kesinlikle yasak. Ve bu yasalar çocukları korumak içindir. Tabii ki devlet yasak koymak istemiyor ama çocukları, gençleri tehlikelerden uzak tutmamız gerekiyor. Dolayısıyla ben bu yasaları gayet mantıklı buluyorum. Çünkü her ebeveyn mantıklı hareket etmiyor. Çocuklarına belirli kurallar koymuyor. O yüzden devlet burada bir sınır koydu.